Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimize yeni tatiller gelmeye devam ediyor. Ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi hangi konudan bahsedeceğiz? Biliyorsunuz ki artık Nisan ayı yarın itibariyle, daha doğrusu Nisan ayında ara tatile gireceğiz. Bununla birlikte aslında önemli olan konu da şu: yarın itibariyle evet gireceğiz biz ara tatile. Ee, ama şöyle, Nisan'ın son bir haftası okula gideceğiz. Ardından Mayıs ayında, evet asıl tatil Mayıs ayında diyebiliriz. Şunu söyleyelim, e, yaklaşık iki gün resmi olarak tatiliniz var. Ama buna ek olarak bir gün daha tatil edilmesi kararlaştırılacak gibi duruyor. Peki bugün hangisi? Biliyorsunuz ki seçim olacak on dört Mayıs Pazar günü. Ve seçimler okullarda olduğundan dolayı bunun sayım işlemi vesaire vesaire, öğretmenlerin sandıkta durması filan derken muhtemel bir şekilde on beş Mayıs Pazartesi günü okullar tatil olacak. Şimdi şunu söyleyelim. on dokuz Mayıs Cuma günü de yine okullar muhtemelen, e, yani muhtemelen değil zaten resmi olarak tatil. on dokuz Mayıs Cuma günü de yine tatil olacak. Ama on beş Mayıs günü de tatil edilirse o hafta okula üç gün gitmiş olacaksınız. Mayıs'ın biri yani pazartesi günü yine okullar bir gün tatil olacak arkadaşlar. O yüzden Mayıs ayı içerisinde özellikle hafta içinde bol bol tatiliniz var ve bu tatiller özellikle haftanın ya başına ya da sonuna denk geliyor. O yüzden siz hafta sonu tatiliyle bunu birleştirerek üç gün dört gün tatil yapabilirsiniz. Ve şunu da söyleyelim, dediğimiz gibi, e, pazartesi bir Mayıs pazartesi tatil, on dokuz Mayıs Cuma ve on beş Mayıs pazartesi de tatil olması bekleniyor. Bakın o daha resmi değil ama bekleniyor. Çünkü ma-, e, seçim vesaire olduğundan dolayı on beş Mayıs günü okulların olması, e, beklenmiyor açıkçası, onu söyleyelim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.